Herkese merhaba, ben Nağni, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düğün ajandası inceliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Sizin de bildiğiniz gibi düğün sezonuna girdik. Düğün olanlar var. Tam böyle evlenme teklifi havaları, böyle sahilde evlenme teklifi alan var. Artık bir sonraki sezonda kullanabileceğiniz, benim de zamanında zevkle kullandığım Getestilo düğün ajandamdan bahsedeceğim size. Dışını şöyle göstereyim. Getestilo'nun unicorn modeli. İçinde düğün seti var. Yine takıp satın alabileceğiniz, isterseniz düğünden sonra içini çıkarıp saklayabileceğiniz, ajanda olarak kullanmaya devam edebileceğiniz, İçindeki mekanizması sayesinde de çeşit çeşit kullanabileceğiniz çok güzel bir ajanda. Düğün ajandası, evlilik ve düğün seti var içinde. Yakından incelemek isterseniz videoyu devam ettirin. Şöyle hemen kabaca bir bahsedeyim. Düğün zamanı çok fazla kafamız dolu oluyor. Her şeyi not etmemiz gerekiyor. Her yerden broşür alıyoruz. Her şey elimizin içinde olmasını istiyoruz. Bazen bir yere not alıyoruz, bulamıyoruz. İşte çeyiz seti vesaire falan. İşte her şey bu ajandanın içinde. Güzel güzel sayfaları var ve çok açıklayıcı bir şekilde de size yardımcı oluyor. Dışı tam böyle bir unicorn olarak da zaten düğün ajandası bence yani. Bu bir de blush rengi var. İnternet sitesinde bulabileceğiniz. Bence mükemmel hepsi. Yani şöyle hemen içini de bir göstereyim size. Zaten altta da adresini koyarım. Hem gösterirken ben de neler yaşadım düğün zamanı. Ufak da onlardan bahsederiz. Hazırsanız başlayalım. Hemen ajandanın içini de göstereyim size. A6 boy klasik bir Getestilo ajanda ama sadece unicorn rengi. Zaten görüyorsunuz ışıl ışıl tam bir gelin ajandası. Daha demin de bahsetmiş olduğum gibi blush rengi de bir gelin ajandası bence renk olarak. Farklı bir tercih ederseniz de olabilir. Ben hemen şöyle kişiselleştirmiştim kendime göre. Size şöyle göstereyim. Ayvaz'da çok sevdiğim bir fotoğrafımı koymuştum. Şu da bizim nişan hediyeliğimiz için tasarlanan bir sticker tasarımıydı. Bunu kullanmadık. Başka bir tasarım kullandık. Ama bu da çok hoşuma gitmişti. Bunu da buraya koydum. İşte kalpli yine benim görmüş olduğunuz gibi bıdı bıdılarım var. Gözlük temizleme bir şeylerim var. Burada ajanda cebi var. Gelin ajandası olduğu için her şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani bu ceplerin hepsi dolu oluyor. En arkasında da yine ajanda ile beraber gelen bir kartlığı vardı. Bu ajanda bana hediye geldi içiyle beraber. Kartlık kısmı çok işe yarıyor. Bundan hatta 2-3 tane de alabilirsiniz. Çünkü çok fazla yer geziyorsunuz. Broşür ve kart alıyorsunuz. Sonra değerlendirip arayabilmek, ulaşabilmek için. Bunlar çok işinize yarıyor. Burada her türlü markanın, her türlü ev eşyacısının görmüş olduğunuz gibi düğün salonundan her şeye varan kartları var ve hala da saklıyorum. Belki başka bir evlenirken lazım olur. Beğendiğim ve memnun kaldığım firmaları tavsiye ederim. Zaten düğün bittikten sonra da anı defteri olarak saklayabilirsiniz. Ben içini bozmadım. Başka bir ajanda olarak da kullanmadım. Bakıp bakıp ağlıyorum <laughs> dermişim. Bakıp bakıp hani evet bunu da böyle yapmışım diyorum. Benim gibi her şey kendiniz planlamaya ve kendiniz organize etmeye meraklıysanız Çok daha işinizi kolaylaştırıyor. Ben böyle bir giriş sayfası yaptım. Kişisel bilgilerimi de sizin için kapattım. Telefon numaram vesaire ve ücret kısımlarını özellikle. Önemli bilgiler kısmında kendi ismi ve bana ulaşabilecekleri Instagram adresini yazdım ki bir yerde unutursam ulaşabilsinler. Telefon numaramı ve mail adresim yazıyordu. Evlilik setinin şöyle bir giriş kapağı var. Buraya kendi isminizi ve eşinizin ismini yazabilirsiniz. Aynı şekilde arkasında içindekiler kısmı oluyor. Ben yine bol bol içine kendim yaptığım sayfalar koydum. Aynı zamanda daha önce almış olduğum setlerden de notlar kısmı koydum. Bu not kısımları aşırı işinize yarıyor. Biri size bir şey anlatırken işte örnek veriyorum size vaat ettiği şeyleri söyleyecekken kullanmanız çok yerinde oluyor. Çünkü mesela bize bir koltuk fiyatı verilmiş ve ben bu koltuk fiyatını buraya yazmışım. Hani başka bir koltuk tercih etmiş olabiliriz ya da bu koltuğu almış olabiliriz ama değerlendirme aşamasında çok işinize yarıyor buradaki notların hepsi. Şimdi içinde harcamalarım sayfası var. Hangi tarihte ne aldıysanız, ne harcadıysanız buraya yazabiliyorsunuz. Aynı zamanda ben aldığım bu nişan için kullandıklarımdı. Nişan için ne aldım, ne ettim hepsi yazıyor. Hangi tarihte aldım ve ne kadar aldığım buralarda mevcut. Yani dönüp baktığım zaman nişanı ne kadara mal ettiğimi ve ne kadar bir para harcadığımı görebiliyorum. Aynı zamanda bunlar böyle 4 sayfa şeklinde arkalı önlü, düğün için de aynı şekilde devam ediyor. Ondan sonra sizi çeyiz listem kısmı karşılıyor. Yeni evlenen insanların sıfırdan ev düzmesi çok zor. Ne aldım, ne kadar aldım, evin neye ihtiyacı var, işte mutfak, banyo falan, hani bunlar zor şeyler ve o dönemde zaten karışık olduğu için insan bir illaki daha da bir zorlanıyor. Bu sizin için kafa karışıklığını tamamen gideren bir şey. Mutfak, elektronik, aynı şekilde banyo, ev gereçleri, salon, çalışma ve oturma odaları, aynı zamanda yatak odası ve balkon vestiyer şeklinde de size gruplandırıyor. Ekstra sizin yazacağınız, almanız gereken bir şey varsa not alabileceğiniz yerleri var. Ama bunlar yetmez diyorsanız not sayfaları alıp kullanabilirsiniz ya da kendiniz A4'ten de not sayfası yazabilirsiniz. Ben beğendiğim markaları da yazarak, neyi nereden almak istediğimde yazarak kendime şöyle ekstra bir liste daha yapmıştım. Buna rağmen çeyizimden 4 tane süzgeç çıktı benim. Yani bu sizin işinizi kolaylaştırıyor. Aynı zamanda yine bu not sayfalarını hepsinin yanına koydum ki merak ettiğim bir şey olursa bakarım, alırım, not alırım, fotoğrafını koyarım gibi. Hediye listem kısmı var burada. Size alınan hediyeleri, eşinizle size evinize alınan hediyeleri kim almıştı ya bunu falan dememek için tutabileceğiniz bir listeye hediye ve alan kişi olarak yanına yazabilirsiniz. Düğün için alınacaklar listesi var yine arkalı önlü şekilde. Düğün için ne almanız gerekiyorsa kişisel olarak ya da başka bir şekilde buraya not alabilirsiniz. Burayı kapatıp başka bir şekilde de değerlendirebilirsiniz. Aldıkça ben kenarına tik atmışım. Kurdelelere de boyayabilirsiniz.
Burada da zaman çizelgesi var. Bence düğünle alakalı hiçbir fikri olmayan bir insanın çok rahat ettirecek bir zaman çizelgesi. 12 aylık. Sizin düğününüze kaç ay varsa oradan başlayabilirsiniz. Ben Ekim'de başlamıştım. Yani bir sonraki Ekim'de evlendim. Bir ay kala, 2 ay kala, 3 ay kala, düğün gününe bir gün kala bile ne yapacağınızın hepsi yazıyor. Yaptıkça yanına tik atabilirsiniz. Buradaki zamanlar ya da buradaki işler size uygun değilse, yapacağınız ekstra bir iş varsa yine yazabileceğiniz notları var. Bu şekilde kullanırsanız daha kolay olur. Ben hangi aya tekabül ettiğini ve hangi ayda ne yapmam gerektiğini bulabilmek için bu şekilde kenarına ayları yazmıştım ve geri sayım yapıyorsunuz. Nişan için yine notlar ve fark yaratacak detaylar kısmı da bunlar da görmüş olduğunuz gibi böyle şeyden çıktı. Setin içinden çıktı. Benim ekstra koyduğum not sayfaları değil. Nişan masası, süsleri vesaire hepsini ben yaptığım için organizasyonların hemen hemen çok kolaylaştırdı benim işimi. Ve dönüp baktığım zaman da ya diyorum ki bunları bunları yapmışım. Hani bunları buradan almışım, şuradan almışım diyebiliyorum. Gelin hamamı kısmı var. Tarihi, işte gelin hamamı teması, gelin hamamı yeri, gelin hamamı saati, işte toplam davetli sayısı, ikramları, toplam bütçe ve diğer notlar alabileceğiniz bir kısmı var. Arkalı önlü bunlar. Burası gelin hamamı, burası gelin işte kına gecesi muhabbeti. Ben gelin hamamı yapmadığım için burayı kullanmadım. Gelin hamamı yapmadım derken normal hamama gittim, yıkandım. Hani bir gelin hamamı organizasyonu şeklinde yapmadığım için burayı kullanmadım. Ama kına gecesi kısmını kullanmıştım. Ekstra not alacağım bir şey yoktu. Kına gecesinde bir organizasyon firmasıyla çalışmak istedim. Yine bütçe kısmını kapattım. 24 Ekim'de bekarlığa veda temasıyla Bambi Garden'da saat 7'de başlamış 50 kişi ve sınırsız ikramlı bir kına gecem olmuş. Dönüp baktığım zaman ben ya da yıllar yıllar sonra çocuklarım ya da ben öldükten sonra insanların dönüp bakabileceği güzel bir hatıra olarak duruyor burada. Organizasyon tutmamın sebebi her şeyi de ben yapmayayım dedim artık. Çünkü her şeyi ben yapıyorum. Yine fark yaratacak detaylar. Kına geceme bir Hint kınacısı davet etmiştim. Henna İstanbul'da. Dilruba Hanım gelmiş. Burada telefon numarası, işte ödeme planı vesaire falan yazıyor. Burada da kınayla alakalı başka bir şey yazıyor. Yine aynı şekilde burada da organizasyon firmasıyla konuşurken bana verdikleri bütçe, ödediğim kapora vesaire. Bunu görüşme esnasında aldığım bir not benim. Hani şöyle fiyat kısmını kapatmamışım. Şöyle kapatayım elimle. Görüşme esnasında işte hani ben bunları bunları düşünüyorum. Bana ne kadar bir bütçe çıkarıyorsunuz dediğim zaman içinde bunlar dahi şu bütçeyi çıkarıyorum. Şu kadar kapora ödeyebilirsiniz dendiği zaman aldığım notlar ve öyle olmuş aynı şekilde. Burada da düğün günü yapılacaklar listesi. Ben yine özel şeyleri bu şekilde kapattım. Yine bir sürü sayfası var. Bu arkalı önlü olması lazım. Arkasında da zaman çizelgesi var. İşte şu saatte kuaför gelecek. Şu saatte dış çekime gidilecek. İşte şu saatte bu olacak, şu olacak gibi. Burada yine notlar kısmı var. Araya sıkıştırmışım bir sürü bir şey. <laughs> Balayı detayları vesaire falan. Yani priz alacağımıza kadar düz beyaz kare olarak ona kadar yazıyorsunuz. Yani evlilik böyle saçma bir şey. İşte 12 çukur tabak falan. Bunların hepsini not alabileceğiniz ve dönüp en sonunda da baktığınızda ben bir düğünü, bir evliliği ne kadar mal ettim diyebileceğiniz bir aslında ne diyeyim hani hatıra defteri ve aynı zamanda bir hesap defteri gibi bir şey. Yine kına ile alakalı yapılan bir şeyler var burada. Onun dışında benim kendi tuttuğum liste notlarım var. Hemen hemen hepsini almışım. Evleniyorsunuz, yine bir sürü bir şey eksik kalıyor. Hani yine lan neyi halletmemişiz derseniz de dönüp bakabileceğiniz bir şey. Yine notlar kısmı var. Yine damat bohçası kısmı var. Yani bohça yaparsanız yapmazsınız sizin bileceğiniz iş. Ama yaparsanız ben almak istediklerimi yazmışım. Gidip Eminönü'nden hepsini aldım. Yine bir sürü not kısmı var. Kınada kendim için yapmak istediğim, almak istediğim bir sürü bir şey vardı. Onları halletmiştim. Şöyle kapatayım. Gelinlikle alakalı gelinlik sabahlık, gelin sabahlığı ya da artık neyse, aynı zamanda gelinliğin ne kadar olduğu, ne kadar şey verdiğim, kapora verdiğim yazıyor. Bunun arka kısmında da boş bir sayfa var. Burada istediğiniz gelinlik modelinin fotoğrafını bastırabilirsiniz artık aklınıza ne geliyorsa. Aynı şekilde güzellik kısmı var. Saçınız, makyajınız, işte örnek veriyorum, hangi firmayla çalıştığınızı yazabilirsiniz. Bunun arkası yine boş. Burada da yine beğendiğiniz modelleri yapıştırabileceğiniz bir yer var. Yine güzellik, makyaj ve manikür kullanılmasını istediğiniz ürünlere kadar yazıp bunu da makyözünüzün verip hani bu şekilde bir makyaj istiyorum diyebileceğiniz kağıtlar bunlar. Arkasına istediğiniz modeli bastırıp işte şey diyebilirsiniz. Ben bu makyajı istiyorum bu ürünlerle. Buyurun hanımefendi falan diyebileceğiniz bir durum. Ben Seyhan ablayla çalışmıştım. Seyhan abla zaten benim yüzümü ve benim istediğim modeli çok iyi tanıyan biri. Yine aynı şekilde damatlık kısmı var. İşte nedimeler, sadıçlar, pasta ve çiçekler, işte pastanın neli olmasını istediğinize kadar yazabileceğiniz ve yine bunu da pastacınıza çıkarıp verebileceğiniz kısım var. Düğünümüz, düğün salonu, unutulmaması gerekenler yine. Düğün tarihi, teması, işte salonu, kaç davetlinin olacağı, aynı şekilde davetiyenizin örneğinin saklayabileceğiniz bir yer var. Ben başka bir videoda gösterdiğim bir aile dosyasında saklıyorum onu. Yine notlar ve fark yaratacak detaylar ve davetli listesi. Davetli adı ve hani kaç kişi olarak gelecekleri, katılıp katılmayacaklarına ilişkin olarak da size çok uzun bir davetli listesi çıkıyor setin içinden. Ben bunun 2-3 sayfasını kına kısmında kullanmıştım. Toplam 300-300-600 kişilik bir davetli listesi çıkıyor. Yeter de artar bile.
Menü kısmı var. Ben bunu kullanmadım. Bizim zaten düğün salonuyla anlaştığımız bir kısım vardı. Burada da görmüş olduğunuz gibi catering firması, aperatifler, ara sıcaklar, ana yemekler, tatlı ve meşrubatlardan tutun da işte notlar ve tabak modelinize kadar seçip yine bunu da yemek catering firmasına verebileceğiniz, hani buyurun bunu alın diyebileceğiniz bir sayfa var. En güzel kısmı da bu zaten. Çıkarıp verip sonra geri alabiliyorsunuz. Fotoğraf ve video kısmı, firma adı, telefonu, web sitesi, çekim günü tarihi, toplam bütçe, çekilmesini istediğiniz pozlara kadar var. Aynı şekilde çekim listesi ekstra, bunun dışında istediğiniz bir şeylerin de notunu alabileceğiniz bir yer var. Müzisyenler için notlar var. Hangi firmayla çalıştığınız notları, ondan sonra arkalı önlü, davetli giriş şarkısı, gelin damat şarkısı, gelin damat ilk dans, oyun havası, açılış şarkısı, yani çalınacak şarkılar, çalınmayacak şarkılar. Aynı şekilde burada da listeleri var. Ulaşım unutulmaması gerek ama ben yine her şeyi çok uyguna hallettiğim bir dönemdeyiz. Balayı çantası listesi var. Benim o zaman kendi yine Getestilo kullandığım bir ajandam olduğu için, onda da bir tatil kısmı olduğu için burayı hiç kullanmadım. Burada da isim değişikliğini yapmanız gereken yerler, nüfus cüzdanı, ikametgah, işte ehliyet ve pasaportlar, bankalar, hangi bankaların olduğuna dair de hani daha çok kadınlar için kullanılan bir yer. Geldik en sonuna, kartlık kısmı. Daha demin de gösterdiğim gibi bu kartlık kısmı inanılmaz işe yarayan bir kısım. Şöyle bir tarafını göstereyim. Hani yani bir sürü firmayla görüşmek zorunda kalıyorsunuz. Ve bu görüşmüş olduğunuz firmaları aklınızda tutmanız imkansız. Not alsanız da bir yerden sonra kafa gidiyor. O yüzden bu kartlıktan aslında 2 tane alınabilirmiş. Hatta kaç tane istiyorsanız da alabilirsiniz. Şu an soktum çıkaramıyorum ama sizin işinize çok yarayacak bir ajanda ve bir sürü genelde şey ajandası var. Evlilik, düğün ajandası var. Bu düğün ajandalarının içinde en kapsamlı, en güzeli, en bıcı bıcısı ve sizin kafanızı en rahatlatacak olan ajanda budur bence. Ajandanın içinde gösterdim. Şimdi biraz da dışıyla alakalı sohbet edelim. Kullanım tarzıyla alakalı da. Ajandanın içi görmüş olduğunuz gibi çok kapsamlı. Yetersiz olduğu konularda, yani sizin ekstra eklemek istediğiniz bir şey olduğu zaman da yine not sayfası olarak kullanabileceğiniz sayfaları var. Benim avantajım zaten Getestilo bir ajanda kullanıyordum ve o ajandanın içindekileri de buraya aktarabilmiştim. O dönem iki ajanda kullanıyordum ve benim tavsiyem, böyle bir ajanda kullanıyorsanız boyutu bundan daha büyük olmamalı. Çünkü o dönem her yere götürüyorsunuz. Yani ben düğün mekanı seçerken 14 yer falan gezdim. Bir günde 5-6 mekan gezdiğimiz ve her yerden broşür aldığımızı, her şeyin notunu yazdığımı hatırlıyorum. O zaman da bunu yanınızda taşımanız gerekiyor. Şimdi çantaya koymak vesaire daha büyük olduğu zaman zor olabilir. Her yere bununla gittim. Beyaz eşya dükkanları gezerken fiyat aralıklarını not aldım. İşte mobilya gezerken fiyat aralıklarını not aldım ve eve gelip baktığınız zaman şu bize şunu vermiş, bu bize bunu vermiş gibi not alabileceğiniz ve fiyat karşılaştırması da yapabileceğiniz bir dosya gibi düşünün bunu. Hatta iç kısmında şu ön kapağında da şurada böyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü kağıt var. Şimdi mesela size çıkarayım göstereyim. O dönem 6-7 tane yer girmiş. Mesela buzdolabının ölçülerini yazmışız. Ajandanın içinde saklıyorum. İşte koltuk takımı almışız. Kapora ödemişiz. Bunun şeyi makbuzu. Ben koltuğu aldım. Örnek veriyorum. Nisan ayında, Ekim ayında evleniyorum. Ekim düğünden bir hafta önce eve gelsin istiyorum. Mesela kaporayı vermişim, bunu burada tutuyorum. Numarayı aradım. İşte düğünden bir ay önce Eylül gibi falan aradım. Dedim ki Ekim'in şu tarihinde koltuk gelsin istiyorum. İşte hatırlatmak için bunu buraya yazıyorsunuz. İşte burada ne var? Burada Ayvaz'ın kendince yaptığı bir liste var. Mesela onu da aldım buraya koydum. Her ay mesela o çizelgeye bakıp, zaman çizelgesi vardı ya daha demin gösterdim. Ona bakıp bu ay benim halletmem gereken işler ve Ayvaz'ın halletmesi gereken işler olarak not alıp Ayvaz'ın eline veriyordum. Ve diyordum ki bunları hallet. <laughs> Hani çünkü zor oluyor tek başına işin içinden gitmeniz. Eve yaptığımız masrafların listesini ekstra bir kağıt olarak tutmuşum. Çünkü düğün evet ama bu evin içinin de değişmesi var. Yani Ayvaz'ın zaten oturduğu evin içine ben yanına taşındım. İşte duvarlardı, karton piyerlerdi, kapıların boyanmasıydı. Kapı kolu falan boyuyordum bir ara, takip edenler bilir. O yüzden her şeyi not alabileceğiniz, her şeyin içinde olduğu bir şey. Bir sürü organizasyon firması gezdim kınayla alakalı. Mesela Füreya Kına Organizasyonu diye bir yerin şeyi kalmış, broşürü kalmış, içinde ne vaat ediyor vesaire diye. Büyük ihtimalle gidip görüşmüşümdür. Yatak odası ve salonun ölçüleri. Hani koltuk almaya giderken bu şekilde gidiyorsun ve bunu bunun arasına sıkıştırdım. Bununla beraber işte koltuk beğeniyoruz. Koltuk eve ya büyük oluyor ya küçük oluyor. Hani o yüzden ölçüyle falan gidiyorduk elimizde. Yine aynı şekilde yatak odasının. Bu da salonun ölçüleriymiş. Daha demek ki yatak odasının ölçüsü. Kına için yapılacaklar listesi yapmışım mesela. Demek ki bu ajanda gelmeden önce böyle bir fikrim olmuş. Eminönü'nden alınacaklara kadar. Biliyorsunuz kına hediyelikleri, düğün hediyelikleri hepsini ben kendim yaptım. İşte nişan hediyelikleri, nişanda sukulent dağıttım, işte kınada böyle çok güzel bir çini gibi bir kutu dağıttım. Hepsini gittim Eminönü'nden aldım. Hepsinin listesini yaptım ve hepsinde bu ajanda bana yardımcı oldu. Fiyat araştırmaları, gidip neyi nereden alabileceğim, hepsi yazıyor. Ve şimdi baktığım zaman mesela biri diyor ki diyor kınanda bunu çok güzel yapmışsın, nereden aldın? Bakıyorum ajandaya, diyorum ki ben bunu buradan zamanında bu fiyata almışım. Demek ki ederi buymuş, sakın gidip kazıklanma diyorum mesela. Kınayla alakalı da bir sürü bir şey yapmışım. Şurada size şunu göstereyim.
Kınada oturduğum yerin nasıl olması gerektiğine kadar çizmişim arkadaşlar. Ki benim çizimim çok kötüdür. Ve bu şekilde oldu. Buldum. Fotoğrafını koyarım buraya bir yere. Yani onun dışında gittiğimiz bir sürü mobilyacı. Şimdi düğün sektörü biraz adam kazıklamaya yönelik bir sektör. Gelinlerimiz ve damatlarımız da çok hevesli oldukları için bütçe araştırması biraz kısa sürüyor. Ben böyle bir 20-25 tane mobilya dükkanı gezdim ve her gittiğim dükkandan işte yatak odası ve işte ne bileyim ben salon alakalı bir sürü fiyat almışım. Neyin ne kadar olabileceğine dair ve kartlarıyla da beraber işte bir sürü mobilyacı gezmişim. Verilen fiyatlarla benim evimi döşediğim fiyatlar arasında dağlar kadar fark var. Yani ve hani bunların hepsini hala tutuyorum. Çünkü hatıra zamanında bir sürü yer gezmişim, bakmışım ve hani bizim için en iyisi olmuş. Biliyorsunuz her şeyin de kodu var. İşte yok koltuğun renk kodu bilmem. Mesela gitmişim bir koltukçuda karteladan bir koltuk beğenmişim. Ama fiyatına dağlar kadar fiyat söylemiş. Onu almamışım da gidip aynı koltuk kartelasından başka bir yerden almışım falan gibi bir durum var ama bu size bu konuda çok yardımcı oluyor. Fiyat karşılaştırmaları özellikle yapmanız gerekiyor. Benim tavsiyem çok gezin. Düğün mekanı çok gezin. Koltukçu, mobilyacı, beyaz eşyacı çok gezin. Çünkü yani piyasada biliyorsunuz yeni gelinlerin tatlı telaşı olduğu için biraz da abartıyorlar fiyatları. Siz biraz kanırtarak her şeyin doğru ve düzgün fiyatını bulabilirsiniz. Yani birazcık çakallık yapmanız gerekiyor. Biz öyleydik yani, yalan değil. İmalatçılara kadar falan gittiğimi biliyorum zamanında. Yani masa, bu ahşap masaların moda olduğu zaman işte 6.000'e 7.000'e gidiyorlar falan. İmalatçı buldum Maltepe'de. Babam annem dedim ki hani ben tek başıma gitmeyeyim buraya, beni götürün. <laughs> Gittik, biz imalatçıyız dedi. Dedim ki bu fiyat niye bu kadar ucuz? İşte biz imal ediyoruz dedi. Showroom'umuz yok, bir şeyimiz yok. Buradan alıp gidebilirsiniz dedi. Oradan masa aldım falan gibi bir durum. O yüzden araştırmak, bol bol gezmek, biraz da boş vaktinizin olması gerekiyor. Hani ben o dönem çalışmıyordum evlenirken gibi. O yüzden bu ajanda piyasadaki en kapsamlı ajandalardan biri. Boy olarak çantanıza kolaylıkla atabilip her yere götürebileceğiniz bir şey. Benim bu renk olduğu için biraz çok dikkat çekiyordu. Hani deli mi ne diyorlardı ama şimdi de hatıra olarak bu şekilde saklıyorum. Neyi ne yapmışız, ne kadar yapmışız. Belki içini bir gün değiştiririm. İçini dosyalarım bir yere kaldırırım. Ajandayı kullanırım ama şu an gelin ajandası olarak ışıl ışıl bir şey. Tavsiye ediyorum. Aşağı linkini bırakıyorum. Umarım siz de memnun kalmışsınızdır. Bazı fiyatları görmüş oldunuz. Sakın moraliniz bozulmasın. Ben evlenirken her şey çok uygundu. Şu an her şey aşırı uçuk. Allah evlenen herkesin de yardımcısı olsun. Çünkü çok zor bir dönem. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka evlilikle alakalı tavsiye isterseniz düğünümü nasıl organize ettim, kınamı nasıl organize ettim, bilmem ne falan filan. Hepsini çekeriz. Hazır düğün sezonuna girmişiz. Ekmeğini yiyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğenip abone olmayı, paylaşmayı, desteklerinizi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.